Evet, futbol diyoruz. TÜRKİYE'DE EN ÇOK KAPASİTESİ OLAN STADYUMLARI soruyoruz.
Tamam.
İlk 6.
İlk altı birinci sıra kolay. Atatürk Olimpiyat Stadyumu.
Evet, Atatürk Olimpiyat Stadyumu 74.753 koltuk ile birinci sırada.
Birinci. İkinci sıra şöyle yapalım. Dört büyüklerden ben yola çıkayım. Ya Fener ya Galatasaray. Fenerbahçe diyeyim. Fenerbahçe 2'de mi?
Fenerbahçe Ülker Stadyumu, Şükrü Saracoğlu Stadı 4. sırada 47.834 kapasiteli.
O diyor. O diyor. Galatasaray stadı.
Galatasaray Rams Park Ali Sami Yen Spor Kompleksi 52.223 koltuk ile ikinci sırada.
Tamam. Üçüncü sırada o zaman Beşiktaş'ı diyelim.
Beşiktaş 6. sırada Tüpraş Stadyumu 42.590.
Trabzon 3 değil de Trabzon diyeyim ama yine.
Trabzon 8. sırada ilk altımıza girememiş.
O diyor. Üçüncü sırada kim olabilir? Başka hangi statlar var?
Biraz büyük şehirlerden yola çıkabilirsin.
Büyük şehirlerden. Ankara'ya yeni stat yapılıyor. O var mı listede?
İlk altımızda yok maalesef.
İzmir, Göztepe.
İzmir Atatürk Stadyumu var. 51.337 kapasiteli.
Ha, Göztepe'nin değil ama.
Yok, Karşıyaka'nın.
Karşıyaka'nın tamam. Hangileri kaldı?
Sadece 5 numara kaldı.
5 numara kaldı.
İpucu vermemi ister misin?
Bir tane aklıma geliyor onu söyleyeyim. Konya.
Konya kıl payı kaçırdın. 7. sırada ilk altımıza girememiş.
Hadi ya.
Onu da belirtelim. 42.000 seyirci kapasitesiyle onu da plakaya gönderme yapmışlar.
Tamam. İpucu ver.
Daha önce şampiyon olmuş kulüplerimizden birinin stadı.
Bursa.
Evet. Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumu 43.361 seyirci kapasitesiyle 5. sıramızda yer alıyor. Emre bütün 6'yı bildi. Peki siz kaç tanesini bildiniz?